Bu hile değilse yemin ederim ki bugünden sonra bir daha pubg Mobile oynamayacağım. Bak bu kadar büyük konuşuyorum. Bak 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 bak, bu hile bu. Açı alacak, açı alacak. Şurada dur. Lan dur. Gel ulan. Gel lan hileci. Bir dakika, bir dakika. Ay. Oy. Oy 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 oy. Allah kahretmesin seni. Ananı. Oy, yere attı ölme. Arkadaşlarsa ne oldu bilmiyorum. Yani nasıl başardılar onu? Bana mı sıkmaya çalışıyordu, arabayı patlattı, hiç anlamadım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir pubg Mobile videosuyla dün söz verdiğim gibi dostlar, bugün yeni setimizde One Man Squad halimizde en sevdiğimiz yerlerden biri olan Toki ile karşınızdayım. Ulan ne çok şeyle berabermişim. Tamam, tekli iş görebilir. Şu yandakiler ne yaptı? Abi adam ulan. Önce silah bulsam onu var ya düşürüp bitirmiştim bile ya. Oy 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 oy, ne diyorsun ya? <laughs> Oo, mini de iş görür. Tamam, gayet güzel başladık abi. Bak sağ tarafımızda iki var. Yok, sol tarafımızda iki var. Sağ tarafımızda bir takım var. O ne? VSS sıkıyor birisi. Bir dakika. Oy, dibime gelen var. Bir dakika. Rushlıyor bu? Geldi. Ay ay ay. Oğlum bir tık ışınlandı gibi. Sen gitmen lazım bir dakika. Hangisi gelmiyor, ses yok. Ver ver ver, UMP ver. Tamam, UMP çok güzel. UMP bana yeter abi. UMP her yerde her zaman yetebiliyor. Bas şu kit hızlıca. Yukarıda bir bot fight'ı var. Bu arada arkadaşlar yani bu set var ya, bu set. Yemin ederim bayıldım. Yani şu andan itibaren en sevdiğim setler arasına girdi diyebilirim. İki tane, Allah belan. O ne? Bir dakika. Şurada çok ilginç gördüm bir tane. Çekemeyiz ama onu ya. Tamam. Neyse, sıkıntı yok. Orayı biliyoruz. Bir de bunlar bak şu altımdaki Toki ile o araba ne? Lan ne alaka? Ay ay, bir dakika bir dakika, ortalık karıştı. VSS nerede ya? O ne? Adam bana sıktı, fark ettiniz mi? Nereden sıkıyor? Bak bak bak. Bak birini daha baydı o VSS'li, çok tehlikeli ha. Kaç olduklarından emin olabilsem. Aha o ne? Bir dakika. Bak bu diğer takımdan, bunlar sabahtan beri fightlıyor. Bak kapı ağzında arkadaşı var. Alamadı, kıyamam ya. Bu sağdaki VSS'li çok tehlikeli ya. Bunlar çok... Baba baba baba. Buna da sıkıyor. Abicim çok karışık ya. Bak çıkmaya çalışıyor. Aa, aynı adam bu sefer SKS almış bak, görüyor musun? Adam KNT manyağı galiba. Düşürdü bu arada ona. O adam bu arada çok soru işareti. Nerede olduğu belli. Ay kilini çalacak. Oy, çok güzel çok güzel çok güzel. Beleşkil. Bu arada sanırım sol Toki'de bir kaldı. Önümde bir takım diye düşünüyor. Baba. Ay ay ay. Arabaya sıkıyorlar. Bekle bekle bekle. Şu çatıya gidersem çok güzel bir açım olabilir. Bir dakika. Sakin olun. Taraflarda görebiliyor olmam. O ne? Lan bu ne? Aa.
Bir dakika şu botu alayım. Bir şey diyeyim mi? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İlk röntgen hilecimiz uzun zamandan sonra. Bu adam izliyor. Bu adam Valek değilse bak kanıtlayayım mı size? Görüyor musun şunu? Allah'ım ya Rabbim. Zaten oyunu uzun zamandır oynamış kişiler beni şu anda anlamıştır. Beni anlamasına da gerek yok. Zaten belli yani, apaçık rush atıyorlar. Bu adam izliyor dostlar. Yani röntgen dediğimiz Valek. Duvar arkasını görme hilesi var. Ya daha önce de bana çatıdayken VSS'de duvara sıkmıştı. Gördüğünü zannediyor herhalde. Bomba attılar bir tane. Allah'ım geliyorlar. Hileciden rush yiyoruz. Hadi bakalım hayırlı olsun. İki kişiler bu arada. Hangisi hileci acaba? Ay o ne? Ha tamam. VSS'li işte arkasındaki. Bunu şey olarak gönderiyor hani. Sen çık ben vuracağım. Ulan. O gördüğümüz Uzi'li olan da değil dostlar. O beyaz setli olan değil. Diğeri hile. Bir dakika. Bak bak bu hile bu. Bu var ya bu. Canım da yok. Allah sıçtık ki ben. Ben sıçtım. Ben çok büyük sıçtım yemin ederim. Bunu kaldırtmamam lazım bir dakika. Nasıl kaldıracağım ki? Adam izliyor ki. Bir dakika. Çekiliyor geri şu an. Şunu şuraya bir atayım da. Solumda da ayak sesi var lan. Takım mı lan bunlar? 3 ayak sesi oldu şu an. Aa, bir botumuz mu eksikti? Evet bot tamam. Bir dakika bir dakika. Şimdi bunlar silah sesine hızlı çekmem lazım. Geliyorlar. İmkanı yok, vuramam. Can lazım bir dakika. Şuradan bir kit alabilirsem. Geç şöyle. Ay çıkıyor. Açı alacak bana. Açı alacak, açı alacak. Şurada dur. Lan dur. <laughs> Eğer ki bu SKS'li adam, ha bu. Evet bu. Bu hile değilse yemin ederim ki bugünden sonra bir daha pubg Mobile oynamayacağım. Bak bu kadar büyük konuşuyorum. Hile olmadığını söyleyenler olacak yorumlarda. Onlara bir kanıtlayayım. Hemen yeni oyuna geçeceğim. Sadece kanıtlamak istiyorum. Bu adam izliyor. Bu adam Valek kullanıyor. Buna da her şeyimin üzerine yemin ederim. Bak kanıtlayacağım. Durun yeni oyuna geçmeden bir bakıyorum. <laughs> Yalnız çok trajikomik görmedik mi ya? <laughs> Allah bak kill vermedik Allah'tan. Ben savaştım abi. Bu ara Valek inanılmaz arttı arkadaşlar. Gameplay çekerken o kadar zorlanıyorum ki. Direkt zaten belli ediyorlar kendilerini. Acemi hileci bu. Duvara falan sıkıyor, anladın mı? Safe Zone Pochinki tarafına verdi bu arada. Bu arada dostlar hazır boştayken hatırlatayım, lütfen videoya birer tane like atmayın. <laughs> Mallaştırdı beni, ne yapıyorlar? Bir tane botun yanına gitti. Arkadaşı mal. Bota sıkmadı bile. Burada bir araba var, onun infosuyum var. Daha bir şey dememe gerek var mı? Duvardan itibaren hedef alıyor ya bir de böyle. <laughs> Ya kimlere karşı oyun. Ben yeni oyuna geçeceğim dostlar. Sizler de lütfen. <laughs> Ya biliyorum abi bak. Anlayabiliyoruz artık dostlar. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece ufak bir pikinden bile belli ediyor. Yeni oyuna geçmeden önce dostlar lütfen kesinlikle birer tane like atmayı unutmayın. Atmış olduğunuz like'lar beni çok mutlu ediyor. Hem de manevi güzel bir destek sağlıyor. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Arkadaşın duvardan piklemelerini görüyorsunuz zaten. Şu an bakışıyorlar. <laughs> Şöyle bir pik var mı ya? Bana bunu söylesenize be. Ne güzel seyrediyor duvardan değil mi? Oo, Free Fire'a bak. Aa bir dakika, takım arkadaşını düşürdü diğer. Oğlum bu da mı hile? Bu adam da garip pikliyor ya önündeki. Bak bak bak, birbirlerini seyrediyorlar galiba. Anlamadım. Ya çok duvarcı karşıdaki. O da hile olabilir. <laughs> Hilecilerin savaşı. Hilecilerin savaşı bak, yemin ederim. Hadi oğlum. Hileci intikam alıyor mu? Aa, aa. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bu da hile bence. Bak çok emin değilim bunda, bak şüpheliyim ama. Bu da bir tuhaf pikliyordu değil mi böyle hani böyle. Bir dakika çok kısa şunu da izleyeceğim, dur. Loot'unu tamamladı. Alanın Pochinki'ye daraldığını söylemiştim, o tarafa gidiyor. Zaten diğer arkadaş o geriye sürmesinden de belliydi de. Lan Red Zone bir düşse de kafası. Gerçi dur, bundan emin değilim. Temiz de olabilir. Neden bıraktı lan arabayı burada? Niye bıraktı arabayı? Ya cidden mi? <laughs> Bu arada bu maç arkadaşlar kalan sayısı çok az, hızlı azalmış. İyi ki ölmüşüz. <laughs> Bak şimdi. Abi kimlere karşı oynuyoruz ya? Hele şuna bak bak bak, keklik gibi alıyor. Bu arada rakip de niye arkasını dönmüyor onu da anlamadım yani. Boss attılar. Oğlum kimse bu adamı görmüyor mu? Alo. Rakip ne yapıyor? Bu arada hala Valak olduğuna emin değilim ama buggy'yi bıraktığı yer çok şüpheliydi. Bak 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 bak. Oy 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 oy, ne güzel. 4 vs 1 attı hemen. Alana girdi. Önde bir drop var. Böyle bazı yerlerde garip garip duraksıyor bu arada böyle. Ama çevreyi çekliyor olabilir diye düşüneceğim de. Şöyle de durmazsın ya. Bu ne kardeşim? Arabasını buraya bıraktı. Çok sevdiği buggy'ciğini bıraktı. Eve geçecek galiba. Bu arada Dark doğurmuşlar ha o diğeri. Ne yapıyorsun? <laughs> Scope açısından şu anda %100 belli etti. Daha fazla kurcalamaya uğraşmaya gerek yok. Moralimizi bozmayalım. Full enerjimizle yeni bir ele gidelim. Nova'nın tam üzerinden geçiyordu dostlar. En sevdiğimiz şeylerden biri. En sevdiğimiz uçaklardan biri. Bu arada inanılmaz kalabalık. Çok severiz ama silah verirse. Abi shotgun'ı ver. Ananı avradını. Bir dakika. Sakin. Sen nereye gidiyorsun? Sen bunu çekmem lazım bu arada. Bunu alırlar. Gel buraya. Kankisi geliyor, bir dakika, bekle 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 bekle. Ver ver, P92 de olur. Ver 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 ver. Ay şuraya bak, hazine buldum. Yemin ederim hazine buldum. Bir dakika. Önüme geleni indirebilirim. Ay şundan kurtulmam lazım. Oy çok tatlı vurdum onu. Yemin ederim çok tatlı düşürdüm.
Oo, orada daha var bu arada. Abi şu mermiyi de versene sen bana. Ortalık karıştı. O ne yapıyor? Aa, ay çocuk oğlum çocuk bana zıplarken çocuğu vurdular lan. Abi önümdeki fight çok iyi de. Bir dakika, şurada benim bir kardeşimi vurdular. Onun bir ağzını etmek istiyorum. Çocuk bana zıplıyordu, bu evden bir yerden vurdu. Nerede bu? Ay, ön binaya geçmiş galiba. Burası boş mu ya da pusuyor mu? Burası boş galiba. O ne? Gördüm. Hay timingine. Şimdi mi kıpırdadın? Ver bombayı. Sen şunu bir al. Aldın mı? Almadın. Bir dakika. Bunlar iki galiba bu arada. Benim kilim gelmedi değil mi? Tamam, bunlar iki olmalı. Bu, yani düşürdüğüm yabancıydı. O ne? Abicim. Düşseydi çok tatlı olurdu da. Boss'u üzerlerine salmam yok mu? Tut oğlum bunları. Bekle bekle bekle. Aha. Gördüm. Abi ya. Bu adam çok güzel timing atıyor biliyor musun? Çok şanslı. <laughs> Boss geldi. O ne? Oğlum nereye atlıyorsun? Boss lan o boss. Aa, tekmiş, tamam. Bu bizim işte buradaki bana zıplayanları vurdu. Ulan kıyamam ya. Neyse. İntikamınızı aldım kardeşim, izliyorsanız eğer. Ver bana lootunu, ver ver. Ön tarafta hala çok adam var bu arada. Ulan boss bir dur, adama saldır diye attık seni ya. İlk defa konteynerlara değil de şu ev tarafına geçeceğim. Buradan biraz info toplamam lazım dostlar. Şu 3x'i çıkart. Şu çatıyı al abi hızlıca. Arkam temiz değil mi? Tamam. Çok güzel. Şimdi nerede bunlar? Niye kimse görünmüyor lan? Kitim de yok bu arada. Büyük bir hasar alırsak sıçarız. O ne? <laughs> Ya bot. Ses vereceğim bunun yüzüne, öyle bir şey var. Ben sıkmasam da o bana sıkacak. İnşallah sıkmaz diyorum. Alım şundan. Ağzına çaktım. Tam yerine geliyorsun ya. Belki de bot sanarlar diye bot gibi sıktım. Oy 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 oy. Oy oy oy. Heyecandan scope açtım. Mavi sıkıyor. Aynen aynen, mavi de. Tamam. Önce ön tarafımdan kurtulmam lazım da bu adam oraya nasıl geçti ki ya? Şu öndeki balkonu daha iyi olabilir ya. Ben oraya bir geçeyim de. Hiç değilse aha o ne? Lan o ne? Oğlum sen kime pusu atıyorsun? Ha bak, bu sanırım o Türk çocukların son arkadaşı. Büyük ihtimalle öyle. Bu arada birisi... Bu ne? Oğlum geliyordu, niye vazgeçtin ya? <laughs> Adam karşıya geçecekti. Ani bir kararla vazgeçti. Bu ne yapıyor? O gelmiyor. Şimdi bu nerede? Çok güzel bakıyorsun da KNTM olsa var ya. Oy, çok güzel sıkıyor, bekle. Bir bandaj döneceğim dostlar. Şimdi şey yap. Aa bak yine çıktı. Oğlum scope açar açmaz nasıl geri dönüyor bu adam ya? Bot geliyor galiba. Dibimde bot var. Çıkamayacağım şu anda çünkü üstümde eğim koymuş olabilir buraya. Bir bandaj dönelim, sakinlemek istiyorum.
Geliyor bu. Bak rush atıyor ya. Allah'ım çıldıracağım. Hiç ses vermeden duracağım burada böyle bir. Arkadaşımızın adı Spitter Nigga bu arada. Şöyle aim koyarsam eğer. Lan bu ne? Abi bu da mı? Ya. Gerçekten bu da mı izliyor? Bir şey diyeyim mi? Bu da... Abicim. Tamam duvarı tarama tarama duvarı. Duvardan vuramazsın. Bu da izliyor ki. Ya bu oyuna ne oldu yine ya? Girdi. Merdivene mi çıktı? Duyamıyorum. Bir bandaj geliyor. Gel ulan. Gel lan hileci. Bu da izliyor bu da. Bu da izliyor bu da bu da. Ya ben bir şey demiyorum ya bak bu üst taraftan oldu, bomba bomba atıyorlar. Bir dakika. Bir can abi, can eşyam yok ki. Bir boost daha açacağım. Boostum canımı fuller. Üst tarafımız var. Şimdi dostlar geri sarıp bakabilirsiniz. İki defa adam hani önündeymişim gibi böyle. Tam pik alacağım zaman böyle geri çıktı falan böyle hani. Geliyor mesela ben bakmayınca pik almadan daha geri dönüyor hani. Çok şüpheli hareketler. Aynı zamanda durduğum o noktaya da prefire atması da çok şüpheliydi. Bilmiyorum, deminden sonra herkesten işkilleniyorum mu bilmiyorum ama yani lütfen siz yorumlarda belirtin, tamam mı? Rica ediyorum. Siz anlarsınız. Aranızda benden daha iyi bilenler de olabilir. Tek sorun ne biliyor musun? İnşallah odamı kaldırmazlar. Öyle bir problem var. Çünkü tam bitmedi. İnşallah arkadaşı kalmamıştır hayatta. Aha, üst taraf iniyor. O niye iniyor ki? Boss'a mı geliyor? Bir dakika. Çok temiz ya. Allah'ım. Nihayet bir kişiye ben avantajlı pik noktasından pikledim bugün ya. Bugün ne böyle ya? Şunun lootunda güzel eşyalar olması lazım ki var. Tamam. Oh tamam. Umarım o adamı kaldırmazlar bakın. Güzel temizledik. Çok daha fazla kille çıkabilirdik ama çok uğraştırdılar. Köprüyü tutan yoktur herhalde büyük ihtimalle. Ama ve lakin nihayetinde güzel bir şekilde dostlar Nova'dan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Hala like atmadıysanız bu arada birer like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden like atan herkese kocaman... O ne? Ayak sesim... O neydi lan? Adam var. Bot değil. KNT deniyor. Sprey atıyor. İkiler galiba, anlamadım tam. Bir dakika, vurama beni, vurama beni, vurama. KNT'si var. Düz gidersem ölürüm. Düz gitmeyeceğim. Ama o da bu köprüden gelecek. O yüzden burada bekleyeceğim. Sakin ol. Bekle. Tek mi lan bu? Bilmiyorum. Ya tek ya iki. Aha, buggy geliyor. Tek mi o? Tamam, tek. Tek de bir dakika. Beni biliyor musun? Biliyorsun. Tamam, güzel. Ben avantajlı yerdeyim. İstersem çeker giderim. Bu geçemez. Biraz bekleyeceğim. Oha, birini vurdu lan. Bot vurdu ha. Kod yeşil. M24 ile bot vurdu şu an. Oo, ne güzel bakıyor bak. M24'ü var dostlar. Şu an ona öyle bakamam. Yani elini AR'sini çektirtmem lazım bir şekilde. Kaskın bir. Tuşu ki alan vuruyor abi. Öyle bir problem var. Aha. M4 aldı.
Canı yok. Şuradan indirebilir miyim? Arabama bir daha sıkma kanka. Araba hassas noktamız. Araba hassas noktamız. Tamam, bundan da kurtulduk. Buggy'si var. Buggy'siyle güzel bir şekilde yolumuza devam ederiz. Ayrıca artık bir M24'ümüz oldu. Şu marketleri, kaldırma noktalarını bir dolanalım. O ne yapıyor lan? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bunun kankisi de var. Abicim ne saçma sapan mevzular ya. Sen ne yapıyorsun yolun ortasında ki? Onu çekmeyeceğim bu arada. Bilerek bırakacağım ki arkadaşı koşsun. Konuşamadım. Gelecek mi arkadaşın? Geliyor. Tamam, çok güzel. Tam istediğim gibi. Şöyle bir bot. M24 sevmiyormuş. Tarzı değilmiş arkadaşlar. Hayda. Abi Spider bak gördün mü? Bizimkini kaldırmışlar ki. Abicim şu beleşkil biraz moralimi düzeltecek şu an ama. İnşallah o adam, yani inşallah yanılmışımdır. Hile ise sıçtık ve kaldırmışlar. Bak korktum, başıma geldi ya, görüyor musun? Abi çok kötü oldu bu ya. Bak yemin ederim o kadar kötü oldu ki moralim düştü resmen. O ne? Buggy sesi var. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum nereye gidiyorsun? Ezecek ya utanmasa. Abi çok kötü sıktım bu arada. Durdu. Solda. Şu duvarın arkasında. Bombaya halledebiliriz bak kanka. Ne sen uğraş ne ben uğraşayım. Kan dökülmesin bak. Adam sola geçti. Kulübede. Çık oradan. Çıkmıyor. Şuraya çıkarsam çok güzel. Oo, anladı. Aa, burası avantajsız konum ya. Sola gidiyor galiba. Ay. Oy. Bir şey diyeyim mi? Birebirin en kötü pikini attım bak. Bir birebir de yapılabilecek en kötü piki attım, ona rağmen aldık. Oy. Adamın sola yürüdüğünü düşündüm bu arada ben. O yüzden bakmıyordum. Bak. Bak görüyor musun Spider'ı? Abi adam AUG almış. Yani drop almış bu demek oluyor ki. Ve sabahtan bu yana sürekli birilerini bayıyor. Bizim başımıza bela olacak ya o. Ben şuradan bir AVM'mi çekeyim de bak. Ondan sonra Spider'mış, Nigga'ymış yemin ederim umurumda olmaz. Burada pusu yok değil mi? Tamam. Bana bak görüyor musun? Abi adam oyuncu bırakmadı ki. Bak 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 bak. Oyuncu bırakmadı, oyuncu. Şunları at. Yerimiz olsun. Hay seni o kaldıran arkadaşına var ya, adam vurup duruyor. Yemin ederim bana adam bırakmadı ya. Şu sola bakar mısınız? Birkaç adam vurdu ya. Vurur abi, bak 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 bak, vuruyor vuruyor bak, hala vuruyor. Vurur abi adam, bak çok %99.9 izliyordu o zaten. Bir öncekiler o ne? Bana sıkıyorlar. Bir dakika. AVM'm var kanka, haberiniz var mı acaba bu konudan? Geliyorum. Şöyle arabada mı onlar? Aa, açıkta var bir tane araba gidiyor ama. Araba başka. Abi nasıl kaçırıyorum ki? Kanka AVM var, AVM. AVM'm var kanka. Ben de isterdim sprey sprey karışalım ama para verdik yani, kullanmasak ayıp olur, anlatabiliyor muyum? Bir de seviyor bizim izleyicilerimiz biraz.
Bir tane boost içip gideceğim. Böyle çok fazla bir yerlerde durmamak lazım. Şu bir tane şüphelimiz var oyunda. Uçana, kaçana, sıçana. O ne? Abicim bu açıktan yürüyen insanlar manyak mı ya? Sen nereye gidiyorsun? Oy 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 oy, kankisi çok kızdı. Ama benim yerim çok kötü. O onu tutar, ben gidiyorum. Bana bakma. Tamam, ben gidiyorum. Çok pardon. Vallahi ne ben sizi gördüm ne siz beni. Konuşamıyorum bugün, Allah kahretsin dilimi mi? Puh. Abi bak şimdi onu şu anda tutuyor. Ben şuralardan da bir emin olayım. Tekrardan döneceğim çünkü o adamlar alan değil. O adamlar alan değil. Nerede durabilirim? Burada dururum. Abi Spider-Man... Spider-Niggy'yi görüyorsunuz değil mi? Bu adam beni o adamın solda adını gördükçe psikolojikmen düşüyorum ki ben zaten. Vallahi bak adamın adını gördükçe psikolojikmen düşüyorum yani. Yani adamın hiçbir şey yapması gerek yok. Bana biraz daha adam vurmaya devam ederse bomba çekeceğim çünkü. Orada bir hareketlilik başladı. Ama aç. Aha, gördüm. Bin ona. Bin. Ay abi nasıl ya? Abi nasıl değmez? Çıldıracağım ha. Allah arkadaşlar alan bu kadar küçülmüşken hala arabayla dolanıp risk alıyorum ama drop'a kimse gelmemiş mi ya? Bak şu evler güzel aslında. Orada biraz durabilirim ama çukura düşme. Eğer burası boşsa buradan biraz AVM ile etrafı kesebiliriz bu arada ya. Güzel olur. Allah kahretmesin seni. Bu işte kim biliyorsunuz mu? Demin buggy'ye binen. Evet bu demin buggy'ye binen abi. Hani o kaçırdığımız var ya, bakalım bize öyle vurulmaz böyle vurulur diyecek mi? Önümde. Kankisi arkamdan bir yerden de çıkabilir ya. Kötü pozisyon. Bir boost içip çekileceğim yana. Öne geçti. Ay ikiler. Evet ikiler. Abicim. Burada açı yok açı. Bir dakika. Arabama bineyim. Arabama bineyim gidiyorum. Gidiyorum. Bekle bekle bekle. Daha güzel bir... Ay burası çok iyi. Burası arkam yoksa burası çok güzel. Ha burası... Ay ay ay. Gördüm. Tepe geldi AVM. MG'si var ya Allah'tan. O ne oğlum? AVM'ci bana denedi ha. Kanka önünde adam var adam. Arkadaş mı bunlar acaba? Şunu bir çek. Gördüm. Ay çok ince body attım. Son anda saniselik çekildi herif ya. Ya ne olacak TS gitseydi be. Ulan ucun bak ay Spider nigga ananı. Oğlum sen kimsin? Oy yere attı ölmüyordu. Yere attı vuruyordu beni, yemin ederim yere attı çeviremedim. Drop shot'a gidiyorduk. Yukarıdaki AVM'li hile olan. Yemin ederim yukarıdaki AVM'li hile olan. Sıçtık abi ya. Büyük sıçtık bu arada. Spider nigga gitmiş bir de AVM çekmiş abi.
Bak bak nasıl bakıyor görüyor musun? Bak abi bak bu duvara sıkıyor ki direkt. Olduğum duvara sıkıyor abi. Nasıl pikleyeceğim ki buna? Ferrari pik atmam lazım. Ferrari piki bilir misiniz dostlar siz? Valorant ya da CSGO oynayanlar bilir. Baba. Kanka bu ne ama ya? Bak soldaydım sağa geçtim yine bulunduğum duvara sıkıyor ki. Hadi tepe baklık bir şey de yok aramızda. Mesafe de yok. Dibimde. Bak. <laughs> Ya var ya yemin ederim videomu piç edecek. Başka bir şey değil. Özür dilerim ama videomu şey edecek ya. Piç küfür değil bu arada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi beni görme. Ay bir dakika. Oy oy oy. Çok güzel doşladım. Yemin ederim Matrix gibi eğildim mermiden. Bak nasıl bakıyor. Piklenmez ki bu adama. Çok güzel bakıyorsun. Pikleyeceğim her yere o kadar güzel bakıyorsun ki. Bir de bakmıyor ya ben baktığım zaman, o da ayrı bir mesele tabii. Bak farklı yerlerden anca bunu yaparım ki. Yani bu şekilde vurduk vurduk. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi 3 kişi... Aha, arkadaşı da geldi. Çok güzel. Çok güzel. Ben beğendim. Ben beğendim abi. Vallahi bak. Yemedi. Bir daha baksana öyle. Arkadaşında M2 var bu. Nereye sıkıyor lan o? Ne yapıyorsunuz lan? Lan ne yaptın? Bu ne? Ne oldu lan? Oğlum bunlar arkadaş değil mi? Arkadaş değilse ne yaptılar yan yana yarım saat? Nasıl yani ya? Aa, yemin ederim deli taklidi yapacağım. Bu gördüklerim karşısında benim mental sağlık yani cidden. Allah'ım sen var ya çok büyüksün. Rakiplerse aynı anda birbirlerini öldürürdüler. Arkadaşlarsa ne oldu bilmiyorum. Yani nasıl başardılar onu? Bana mı sıkmaya çalışıyordu, arabayı patlattı hiç anlamadım. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlar. Kilimiz az ama bence çok güzel bir oyundu. Seyir zevki yüksek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen beni aydınlatın. Kafa yerim yoksa böyle kalırsa. Maç özeti yerinde görebilir miyim? Hani geçen size gösterdim. Ona da bakacağım. Onu da alırım. Onu almışsam zaten videoyu koyarım. İnanamıyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. 1,5 milyona çok az kaldı. Lütfen hala abone değilseniz abone olmadan videodan çıkmayınız. Hoşçakalın. Bay bay. Ne yaşadık lan biz?